Sayın Başkan, Sayın Bakan, 12. Kalkınma Planı'nın temel vizyonu neydi? Bir hep beraber hatırlayalım. İkiz dönüşümdü. Yani hem yeşil dönüşüm hem dijital dönüşüm. Bu iki hedef Türkiye'nin geleceğini yeniden şekillendirecek stratejik yönelimlerdi. Ve bu dönüşümün en önemli ayaklarından bir tanesi de kuşkusuz yapay zeka. Yapay zeka artık bir teknoloji konusu da değil, her alanı dönüştüren yeni bir kalkınma paradigması. Ama bugün baktığımızda Türkiye'nin bu alandaki potansiyeline rağmen bu vizyonun sahada somut bir karşılık bulmadığını görüyoruz. Hazırlamış olduğunuz bir yapay zeka ulusal strateji belgesi var 2024-25'i kapsayan. Bu eylem planı tam 71 tane somut öneriniz var. 2025'in sonuna geldik neredeyse. 71 hedefin kaç tanesi hayata geçti bunu bilmek isteriz. Yeni strateji planınızı ne zaman yayınlayacaksınız? Bir de aynı zamanda onu sormak istiyorum. Bir de bu strateji belirsizliği sadece hedeflerle değil, kurumsal yapıda da kendisini gösteriyor. Yani yapay zeka alanında idari sorumluluk dağılımında büyük bir karışıklık var. Eskiden yapay zeka çalışanlarını yürüten bir Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ydi. Ancak bu ofis kapatıldı. Yetkiler Siber Güvenlik Başkanlığı'na devredildi de oradaki kurumun başına da uzmanlığına kesinlikle uymayan bir kişi getirildi. Şimdi sormak istiyorum Sayın Bakan. Dünya yapay zeka alanında atılım üstüne atılım yaparken biz halen kurumlar arası yetki tartışmasıyla neden vakit kaybediyoruz? Bakın, dünya yapay zekayı artık ulusal kalkınma stratejilerinin tam merkezine koyuyor. Avrupa Birliği 2025'in başında yapay zeka alanında yaklaşık 200 milyar euroluk yatırımı mobilize etmeyi hedefleyen bir plan açıkladı. Fransa kamu ve özel sektörde yaklaşık 109 milyar euroluk yapay zeka yatırım taahhüdünde bulundu. Suudi Arabistan'a bakalım, 40 milyar dolarlık bir fonla küresel bir yapay zeka merkezi kurmayı hedefliyor. Amerika Trump seçilir seçilmez özel sektörle birlikte 500 milyar dolarlık yapay zeka yatırımını mobilize edeceğini duyurdu. Daha dün Microsoft 4 yıl içinde Birleşik Arap Emirlikleri'ne toplam 15 milyar dolarlık yapay zeka yatırımı yapacağını açıkladı. Peki Türkiye bu alanda ne kadar bütçe ayırmayı düşünüyor? Bunun kaçı Ar-Ge'ye, ne kadarı kaç tane insana, kaçı üretim dönüşümüne harcanacak bir şeffaf açıklama bekliyoruz. Dünya yapay zekayı bir yarış, biz ise bir niyet beyanı olarak görüyoruz gördüğüm kadarıyla. Niçin mi? Oxford Insight'ın 2024 Government AI Index raporuna göre Türkiye 188 ülke arasında 53. sırada. Bilin bakalım bizden sonra kim geliyor? 54. sırada Ukrayna. Yani Ukrayna savaşın ortasında, altyapısı çökmüş, sanayisi tahrip olmuş ama yine de bu tablonun içinde. Bu tablonun Türkiye'ye yakıştığını, potansiyelini de karşıladığını düşünmüyorum. Peki bunu nasıl tersine çevireceğiz?
Hangi teşvikleri devreye almayı düşünüyorsunuz, bunu bilmek istiyoruz. Bu yıl kaç tane işletmenin yapay zeka dönüşümü için destek alınmasını hedeflediniz? Sanayimize, KOBİ'lere hangi araçlarla yardımcı olacaksınız? Biz halen 5G telefon hızlı mı diye tartışıyoruz. Ama dünya artık 5G artı yapay zeka artı robotik üçlüsüyle insansız fabrikalar kuruyor. Küresel rekabet öyle bir hale geldi ki artık insan gücünün değil, insansız zekanın hızında koşuyor. Bu fabrikalar özel 5G ağlarıyla, yapay zeka destekli üretim hatlarıyla ve insansız robotlarla çalışıyor. Yani mesele birkaç fabrikanın otomasyonu falan değil, tüm üretim zincirinin insansızlaştırılması. Dünya nereye gittiğinizi hepimiz görüyoruz. Amazon 2022'den bu yana 27 bin çalışanı işten çıkarttı, depolarında 1 milyon robot var. Foxconn, Apple'ın üretim ortağı, tek bir fabrikada 60 bin işçiyi robotla değiştirdi. Tesla milyonlarca robot üretiyor. Elon Musk açıklıyor, yakında kimseye işe ihtiyacı kalmayacak diye. Biz ne durumdayız? Yani şunu merak ediyorum. Türkiye bu yeni sanayi devrimin neresinde duruyor? Sanayide çalışan işçi, büroda çalışan genç mühendise ne olacak? Bu dönüşümün sosyal etkileriyle ilgili bir planınız var mı? Zaten ülkede şu an 12 milyon işsiz var. Bir de bunun yanında yapay zeka ve robotik teknolojiler nedeniyle işini kaybedecek milyonları ekleyelim. İşsizler ülkesine dönüşmemiz çok uzak bir ihtimal değil maalesef. Konu çok net. Teknoloji ilerleyebilir ama insanı unutan bir gelecek ilerleme değil, yeni bir eşitsizlik çağı olur. Türkiye'nin yapay zekada yol alabilmesi için kamu, özel sektör ve bilim insanlarını bir araya getiren güçlü bir yapı şart. Mesleklerin dönüşümüne hazırlanmanız ve iş gücünü korumazsanız bu devrim toplumu değil, bir avuç şirketin devrimi olur. Asıl soru da şurada gelir. Türkiye yapay zekada üreten bir güç mü olacak yoksa dışarıya bağımlı bir tüketici mi olacak? Eğer bu soruya halen bir cevabımız yoksa bu yarışta yerimiz maalesef sadece tribün olur. Teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.